N T V Spor. Yusuf Günay konuşuyor. Gelişmeler için sayfayı güncelleyiniz. Metin Sipahioğlu'nun açıklamaları için Türk sporundaki kalitenin bu seviyeye düşmesi beni ziyadesiyle üzdü. Bir yönetici çıkıp da büyük bir kulübe karşı böyle konuşmamalı. Biz camiayı ve yönetimi ayırıyor. Fenerbahçe camiası ayrıdır, yönetimi elbette ayrıdır. Başkanımız göreve geldiğinde rakibe saygı kendine saygı sözlerini kullandı. Bu süreç içinde rakip camialarımıza asgari saygıyı göstererek hareket ettik. Yöneticiler genel kurullardan aldığı yetkiyi ve sorumluluğu layıkıyla görevlerini sürdürür. Ali Bey göreve geldiğinde, biz de gerçekten Türk spor için yeni bir dönem başlayacak dedi. Biz de buna göre teyakkuza geçeceğimizi düşündük. Gelinen nokta itibariyle, sahadaki başarısızlıklar Türkiye'yi yeni bir gündemin içine itti. Hem genel başarısızlıklar hem iki kulüp arasındaki sonuçlar Fenerbahçe'yi bu noktaya getirmiş durumda. Gerçekten başarısızlıkları örtmek ve gündemi değiştirmek adına T F F'ye bir başvuruda bulunuldu. Galatasaray, V A R öncesi son senede ve V A R'la birlikte şampiyon olarak rakibine üstünlük sağladı. Başvuruyu başta ciddiye almadık. Haksız, meşru değil, hukuki değil. Bu başvuruyu aslında ciddiye almadık. Haksız, meşru değil, hukuki değil. T F F'ye yapılan başvuruda, bir konu yetki, şekil, amaç ve konu itibarıyla hukuka uymamaktadır. Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu bir karar vermiş. Aynı konu tekrar gündeme getirilmesi, hukuka uygun olmadığı halde, bu spordaki kardeş ve barışı bozucu bir etki yaratır. bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dört yılında oynanan bir oyunu, bin dokuz yüz otuz üç otuz dört yılında yapılan bir müsabakayı, iki bin yirmi birde şampiyon olarak ilan edilmesi başvurusu. Aslında daha önce T F F'nin Beşiktaş kararı var. Bu konu Türkiye'de çok tartışıldı. Türkiye Ulusal Ligi'ne, yani bugünkü anlamdaki bir lige bin dokuz yüz elli dokuzda başladı. Bizim iddiamız şuydu. doksan yıl önceye giden, düzeni, sürekliliği olmayan, iki ayrı şampiyon çıkarabilecek turnuvaların sonuçlarını doksan yıl sonra bugüne etki etmesi tasarrufunda bulunamazsınız. Fenerbahçe yöneticisinin Galatasaray camiasına yönelik sözleri son derece yanlış, asla kabul edilemez, sorumluluk sahibi bir kişinin ağzından çıkamayacak sözlerdir. Ülke için üzüntü verici bir durumdur. Metin Sipahioğlu'nun Galatasaray'ı bir terör örgütüyle yan yana kullanması, son derece üzüntü verici. Metin Sipahioğlu'nun Galatasaray için terör iltisaklı sözleri bu şekilde sorumsuzca Türkiye'nin önde gelen en büyük sivil toplum kuruluşuna ithamda bulunmak asla kabul edilebilir şey değil. Bizi mecbur bıraktılar, bu şekilde savunma yapmaya. Kastettiği terör örgütüyle iltisaklı kişiler kimlermiş? Hiçbir başkanımız böyle bir söylemde bulunmadı. Ali Koç'un iki bin on sekizdeki, ben kötü niyetli biri olsam, o savcıları polisleri ben mi kulübe üye yaptım? Ben mi onlarla maç yaptım, tavla oynadım, ekrana getirildi. Galatasaray Spor Kulübü terör örgütüyle iltisaklıdır, diyen birisinin Türkiye'de yöneticilik yapmaması lazım. Bir iki tane profesyonel sporcudan kaynaklanan iftiraların atılması, hiçbir şekilde kimseye fayda sağlamaz. Bunlar çok yakışıksız şeyler.
aSpor. Galatasaray'dan Fenerbahçe'nin açıklamalarına yanıt. Galatasaray Başkan Yardımcısı Yusuf Günay ve spor tarihçisi Melih Şabanoğlu, Fenerbahçe'nin yapmış olduğu açıklamaların ardından çarpıcı cevaplar verdi. Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz elli dokuz yılı öncesindeki şampiyonluklarla ilgili yaptığı başvuruya Galatasaray'dan cevap geldi. Sarı Kırmızılı takımın başkan yardımcısı Yusuf Günay ve spor tarihçisi Melih Şabanoğlu söz konusu başvuruyla ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Genel başarısızlıklar Fenerbahçe'yi bu noktaya getirdi. Rakibe saygı, kendine saygı. Bu süreç içinde rakip camialarımıza asgari saygıyı göstererek hareket ettik. Yöneticiler, genel kurullarından aldığı etkiyi layıkıyla yerine getirmeli. Bir yönetici çıkıp da büyük bir kulübe karşı böyle konuşmamalı. Genel başarısızlıklar Fenerbahçe'yi bu noktaya getirdi. Başvuru hukuki değil. Galatasaray, V A R öncesi son senede ve V A R'la birlikte şampiyon olarak rakibine üstünlük sağladı. Başvuruyu başta ciddiye almadık. Haksız, meşru değil, hukuki değil. Fenerbahçe gündem değiştirmek istiyor. Galatasaray, son üç yılda Fenerbahçe'ye karşı hiç mağlubiyet almadı. Kendi sahasında iki kez galip gelmiştir. Fenerbahçe başarısızlıkları örtmek ve gündemi değiştirmek adına yakın tarihte T F F'ye başvuru yaptı. O dönemin ligiyle, iki bin yirmi bir inç kurallarıyla şampiyon kabul edilmesiyle ilgili bir başvuru. Bu konu Türkiye'de çok tartışıldı. Türkiye, ulusal bir lige bin dokuz yüz elli dokuzda sahip oldu. Bu sözler kabul edilemez. Fenerbahçe yöneticisinin Galatasaray camiası için kullandığı sözler asla kabul edilemez. Galatasaray'ın adını bir terör örgütüyle yan yana kullanması, son derece üzüntü verici. Aziz Yıldırım'ın o sözleri hatırlatıldı. G S T V'de eski Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın Haziran iki bin on yedi'de yaptığı konuşma yayınlandı. Yıldırım konuşmasındaki ifadeler şöyleydi. İki yıldız ilave ettiler. bin dokuz yüz elli dokuzda hesap kitap matematik sığmıyor. Biz on dokuz, Galatasaray yirmi falan bilmem ne. Bunlar, Beşiktaş, gittiler, bin dokuz yüz elli dokuzdan önceki yıllarda iki yıl şampiyon olmuşlar. Bu zorbalıktır. Yusuf Günay, bu, geri kalmanın çaresizliği. Rekabette geri kalmanın çaresizliği. Futbola bir kalite gelecek diye düşünürken bunun tam tersi oldu. Sahadaki başarısızlığın oluşturduğu psikolojik bir durum var. Fenerbahçe yöneticisi genç kardeşimizin konuşmasında bu anlaşılıyor. Herhalde ciddi bir travmayla karşı karşıyalar. Türker Arslan, konuşmalar terbiyesizceydi. Tahkim Kurulu eski başkanı Türker Arslan yayına telefonda bağlandı ve şunları söyledi: ben, on beş sene Tahkim Kurulu'nda görev yaptım, on beş senede başkandım. Haluk Ulusoy'un başkan olduğu dönemde Fenerbahçe başvuru yaptı, biz bunu reddettik.
Bu ancak Tahkim Kurulu ve T F F'nin arşivinde bulunur. Ben Metin Bey'i üzüntüyle dinledim. Konuşmalarının seviyeleri düşüktü, terbiyesizceydi. Kendisini muhatap almıyorum. Ben kas hakemliği de yaptım. Türkiye'yi bir tek ben temsil ediyordum. Tarafsız olduğum tescilli. Metin Sipahioğlu denen arkadaş beni bir araştırsın. Ben elli senedir bu işlerin içerisindeyim. Fenerbahçe'nin o dönemdeki başkanına ve yöneticilerine sorarsa, benim ne kadar adil hareket ettiğimi bilir. Kendisi, tezgah kuruldu anlamında bir beyanda bulunuyor. Bu tamamen yanlış. Melih Şabanoğlu, Fenerbahçe tarihine de ufak katkılarım olmuştur. Melih Şabanoğlu, ben hasbelkader tarihçi olma iddiasında bir insanım. Tarih bir bilim değildir ama bilimsel yöntemi kullanır. O konuyu objektifçe ele alıp sonuca ulaşmaktır tarihçilik. iki bin on dört yılında Metin Sipahioğlu ile Twitter'da konuşmuştum. O mesajlar üzerine bu konu hakkında konuştum. Benim spor tarihi üzerine asıl uzmanlığım daha çok Osmanlı dönemidir. Metin Sipahioğlu'nun mesajları sonrası çalışmaya başladım ve hala sürdürüyorum. Gerçeği sadece gerçeği söyleme mükellefiyetiyle söylüyorum. Tarihçi hassasiyetim var ve Galatasaray kültürüyle büyüdüm. on bir yaşında Galatasaray Lisesi'ne girdim. Galatasaray kültürü biraz farklıdır. Birisi bir iddiada bulunur ama bir Galatasaraylı bunun ne kadar doğru olduğunu sorgular. Bu kültür gereği söylüyorum. Bunu Fenerbahçelilerin izlediğini biliyorum. Sevgi ve saygıyla onları selamlıyorum. Fenerbahçe tarihine de ufak katkılarım olmuştur. Twitter'da ve sosyal medyada çok aktif olan Fenerbahçe Tarihi diye bir blog var, akademisyen Barış Bey. Kendisiyle alışverişte bulunuyor. Kendisine Fenerbahçe'nin ilk maç haberinin küpürünü ilettim. Dolayısıyla Fenerbahçelilere de bu anlamda saygı ve sevgiyle selamlıyorum.